Yine beraber sallanırız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasıl resmiyeti de Arkadaşlar bugün kız kardeşime geldik. Oturuyor sohbet, muhabbet. Gel buraya bir de sen selam ver arkadaşlarımıza. Bir de seni yakışıklı görsünler seni gel hele.
Berat. Berat yaşı olgun olsa da Berat'a bir kız ayarlasan. Hiç Berat çıksa ne olacak?
Bacım onun kıza mı ihtiyaç var? Vallahi denizde e, kızlar kırk, kırk kere geçti yanımdan. Berat için o değil oldu.
Ee, o zaman da öyle dediydin de ben de hiç fark etmedim abla.
Ben oturuyorum bu da böyle yatmış böyle arkaya şöyle üstüne de bir şey örtmüş. Bu böyle şey vallahi geldire getire geldire getire ama Berat hiç.
Tadı yok ya.
Hiç bakmadı hiç hiç hiç.
En iyisi.
Daha erken.
Daha bu yaştan bak.
Denize gittik he daha erken canım daha kaç yaşında?
Daha bu yaşta kızlara para yedirirlerse çok yedirirler.
Ee, Priya Zeynep'ciğim geliyormuş buraya ondan kirli. Beni de aldılar arkadaşlar. Buraya geldik.
Hoş geldiniz.
Öyle. Bir yandan da he Allah razı olsun.
Sefa geldiniz. Ee.
Yedik içtik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Meyvemizi yedik oturduğumuz yerde. Öyle işte Zeynepciğim de çekiyor. Sen de bir görseler de kız süslü halini.
Zeynep çek beni fazla çekme ağzım yamul aldı. Ben yoruldum ya. Bir ha-
Oo, gayet iştahlıydı.
Ya bir hafta çalıştım ya Zeyno.
He he.
Ağzım yamula aldı. <laughs> Çekme.
Gayet, gayet iştahlıydın. Annen çekil annenin şeysine yeşil, mavi çitine.
İştah, iştahlılığımıza diyecek yok canım yorgun oldum.
Mavi çitine.
Hmm.
Selam söyle Priya arkadaşlarına.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Senin komşun neydi ona selam söyleyelim.
Benim komşum Almanya'da.
Fransa'ya uçmuş komşu. Almanya. Fransa kız.
Almanya'da.
Almanya'da. Fransa değil Almanya.
Fransa değil mi?
Almanya.
Aman.
Hanife ablacığıma sevgiler. Öpüyorum kendisini. Senin bir, bir numaralı şey,
He.
Allah razı olsun.
takipçin.
Hep zaten onlar beni takip ediyor.
Aynen.
Hani abla gelince söyle çikolatasını yemeye gidelim tamam mı?
Tamam. Gelsin inşallah.
Hani abla gele gele çikolatamızı gerçi veriyorum da Allah razı olsun kaç kere yedim de yine yemeye geleceğiz çikolatamı.
Ee, buradan Hanife, Hanife komşuya da selam ederek, Priya'nın komşusu.
Selamlar. He, Priyana komşular mı?
Gelince bana da gelecekler, oğlum sen de gel.
Tamam ben e, o- e, gerçek ben de e, gittik Priyan'la gittik.
Sobaya bir patates.
Priyan oraya gittik miydi kız?
Gittik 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 gittik.
Gittik miydi bir kere? Yok ben gitmedim.
Sobaya, sobaya bir
O bizi çağırdık. Buraya çikolatayı buraya getir diye.
Doğrudur. Çikolatası ne eksik olmaz.
Sobaya bir soğanla bir şey patates atayım.
Soğan yapacağız.
Abo, soğan patates.
Sen de abartma canım. Abo, abo, abo da. Yani soğanı nasıl yiyeceğim?
Sen hiç görmez suya yedin mi?
Yedim ye. Yedim.
Nerede yedin?
Çekmek ki.
Hele diyeyim.
Laf dinlemiyor kız.
Hele diyeyim bir şey izlenmem. Sen onun bir
Valla bizim de
Bak yine çekmeye bak.
Esra adı.
Esra başladı.
Abla yuka gibi açıp da sardın mı böyle yuvarladın mı? Şey gibi.
Katmer şey yumurtalı gibi.
Ay katmer gibi yaptım, katladım, beklettim, biraz açtım.
Dörde çarpıp mı yaptın?
Evet, evet, evet.
Aynı öyle oluyor. Üstüne merdaneyle açıyor.
Böyle böyle çapraz yaptım. Ondan gelip burayı da böyle katladım. Onu da böyle kapattım. Katmer yağ,
Haşhaşlı gözleme mi yaptın, haşhaşlı börek mi yaptın?
haşhaşlı gözleme, yağlama.
Yağlamadı şu bizimkinden.
He, haşhaşlısını yap.
İyi, biz de yaptık evde biz de.
Hmm. Tamam o haşhaşlığım daha güzel diyor.
Şey gözlemesi daha güzel oluyor diyor ya.
Ha, ha.
Gözleme dediğini de bu kat kat ipip açıyor yine.
Tamam he işte he.
Aynı biz şeysini yaptık.
o da yağlı oluyor demek ki yani şey
Ya değil Esra, şey haşhaşlının içinde tahinliğim var ya o da daha bir lezzet veriyor.
Ya, kokum bildi diyor.
O, o gün Gül anne sen ne yapıyorsun dedi. Mutfak dedi nasıl dedi güzel kokmuş dedi.
Hmm, iyi.
Ee,
Allah hamarasın ne diyelim hamarat bacı diyelim. Senin adını bundan sonra hamarat abla koyalım.
Hamarat demeyelim de. Herkes yapar. Hamarat demeyelim de herkes yapar. Biz yapamıyor onu yaptığını. Yapamıyor mu? Yapıyor.
Geçen de dün de akşam bir arkadaşım buradan ona selam olsun.
Hı.
İyi kız neler yapıyor neler yapıyorum ben çalışıyorum bir şey yapamıyorum.
Yaptığından getireyim diyordu.
Geliyor gel de bir gün de bana yapalım diye yazmış.
İyi doğru müsaitsin. Ben geldim bana nasıl yaptıydık bir ara.
Yok evinde.
Tamam işte bana geldim de diyorum nasıl yaptıydık diyorum ha.
Yap da diyor. Ee,
E orada da varan yapan. Yapılır canım niye yapılmaz?
şöyle bir şey ki
Öğrendik senden gerçek yağlamayı, şiitmeyi bundan öğrendik canım.
Evet.
İnce Allah var da.
ee, Piryan, ben Piryan'la öğrendim, sen benden öğren, öyle öyle dağılıyor işte. Bizim köyde ne bizim?
Menümüze bari menülerimize iki üç tane ek yaptık.
Ee, daha börek yapacağım, daha dur bakayım ben.
Mercimek köftesi.
Hadi bakalım hadi.
Bundan sonra şeye katılacağım.
Niye?
Şöyle de yine örüyorum arkadaşlar.
videoları örgüleri de ekle
Ee, bir bak yelek olunca çok
Nereye katılacağım?
Örgüler de örgü şeye katacağım şöyle.
güzel oldu.
Modellerini çek at.
Bu kadının bir tanesi bana kaç paraya satıyorum, fiyatı ne diye yazmış. Geçen bir yelek videolar attıydım mı?
He.
He.
Ben dedim onlar satılık değil dedim, çeyiz dedim. Şöyle de yeleğimi zaten gösterdim de.
Diyelim ki e, kız e, yelekler bir milyar örüyorlarmış.
Ben öremem bacım, öremiyorum ki ben zaten ben anca ben bir iyice yatıyorum sabahın soğuk.
Boş ver ya örün örün ama. Ben inci bundan kendime bu modeli sevdim. Ben bundan model alsam hangi renk alayım?
Mesela şey ya asker yeşili çok güzel.
Abo süs kız.
Aa, niye?
Ay vallahi.
Bu üstündeki gibi lila renkten
Siyah al en güzeli siyah.
Krem rengi
Ha, lila
alabilirsin.
yapabilirsin onu.
de anlarım.
Bu koyusunu al.
Krem de anlarım.
Ama krem, krem ben sevmiyorum.
Siyah de anlarım. Au bana asker yeşili.
Siyah her şeyle gider siyah.
Siyah, aa, si, siyah da ama bu modeli göstermez ki.
Yok ya siyah şey diyor.
Ya lila yap ya da krem yap bu modeli.
Ha. Ben her şeyin üstüne giyilecek bir şey istiyorum Esra. Her şeyin.
Kahverengi olabilir böyle.
Sütlü kahve.
Aynen sütlü kahve güzel olur aynen.
Ay sütlü kahve güzel olur.
Öyle arkadaşlar kızlarımız da savuşturacak.
Ee, kızlarımız giyindi, kuşandı bizi bekliyorlar. Arkama şeyimizin bitmesini ablamla iki didiştik, iki tartıştık, iki şey ettik.
Az şaşırdım neden abla?
Hadi iyi akşamlar. Oğluşuma da öpücükler.
Emreciğim öpüyorum.
Yani.
Buradan bütün yurt içi, yurt içi, yurt dışı herkese selam gönderiyorum.
Bir Emre dedim daha hadi selam saldı görüyor musun?
Aynen. Allah razı olsun.
YouTuber abla öyle.
Aman git. Devirdin şuraya suyu. Selam aleyküm arkadaşlar. Heh. Bu nasıl çatırdamış bu rüzgar da çok vurmuş. Yumuşak değil benimki yumuşak kız. <laughs> Tamam gel gel Tula gel. Gel hele. Şöyle ekmeğimi çekul. Kızlarıma kaynanası ekmek vermiş arkadaşlar da. Sulayayım da dolabına koyalım öyle iki üç iki üç. Oo, çıkarsınlar yesinler. Hep paşa dolmuş kızım bu ekmek. Hmm.
Ortadan kaldırsana, lap kaldırsana anne.
Yok kız. Hı. Şey etmiş ya arabaya nem girdi gitti ya. Hah. Tamam gelsene küçükler sıra gel. Daha da kırılmış kırılmış. Ekmek hasar görmüş.
Hı?
Ekmek hasar görmüş. Nasıl kıpkırmızı kızı şey etmişler böyle. Sen gel de küçüğüne sula gel. Gel hele. Gel aşkım gel. Oo. Sen de küçük bardak getir ondan sonra gel.
Çok ayıp ama.
Seni çöp atmaya gidelim mi? Faruk abi götürür mü seni bir? Neden? Dur bas bas suyuna.
Dur dur.
Üç, tane, üç tane oldu buna.
Dur la. Aa ısırıyor. Dur lan.
Ya biraz da ben yapayım.
Aşım ayağım değil mi? Ee?
Biraz da ben yapayım.
Yok sen otur orada.
Yok yok dur hele dur dur.
Senin yapacağın iş değil.
Dur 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 bacım dur.
Yapmayacağım.
Çekil oradan. Kamera çekiyor. Çekil oradan.
Kamerayı çekiyor niye dedim de.
<laughs> Kameranın önünde durdu iyi ya.
Niye çekiyor dedim de kamera dedim dur ayağını sürme dur. Sen otur şekerini hadi. Bunu da şey diyeyim de sulayayım da şey diyeyim yarın bir saç tava yapar ha yersiniz. Baban seviyor. Bugün de ben sulayayım gel de bir de benimkinin tadına bakın.
He? Bu yufkadan börek yapanlar var.
Ben yaptım geçen.
Neyle yaptın?
Peynirli.
Geçen Rümeysa da yapmış. Nasıl güzel olmuş.
He.
Onun orada yedik de bunu dedi annemin ekmeğinden yaptım ben dedi.
Ben de yaptım geçen evde nasıl oldu da.
Kat kat yapmış. Peynirli.
Tavada.
Vallahi onu hatırlamıyorum.
Tavada yaptım. Ben tavalıkta yaptım da. Esmi'ye verdim. Esmi de
O fırında yaptı galiba. Bilmiyorum. Tavada mı? O da tavada galiba.
fırında kara oluyor. Fırında kara oluyor.
O da tavada galiba.
Ondan Esmi'ye verdim. Esmi de beni çaya çağırdı. O benim bildiğim yuhadan da şey yapmış. Börek yapmış. Böreği tanıyamadım. Yuhayı tanıyamadım.
Oynasın.
Kız dedi. Kız Esme dedim bu böreği nasıl yaptın? Nasıl güzel olmuş dedim. Kızı senin bildiğin yuhadan yaptım dedi. Tavada yapmış. Böyle bir güzel olmuş, lezzetli olmuş ki. Evet.
Ama ekmeğin kenarı çok kuruyor.
Neyi?
Bu ekmeğin kenarları. Defne kenara çekil. Defne. Kenara çekilsene anneciğim şöyle. Yapma ama. Hadi şöyle geç.
Ama ben yapmıyorum.
Tamam sen de görünüyorsun orada da görünüyorsun. Aşağı otur gel.
Kuru yillendi tekrar şöyle yine sulayalım. Dihlizinize koy güzel. Canınız istediğinde çıkardın yiyin.
Kaçar tane koydun da?
Dört, dört mü beş mi şuna koydum işte dört de şuna. Ha şimdi dur. Buna ince bu yumuşadı mı buna küçücük kalır. Ben yazın hep difrize koydum şeye o e, yaza çıkınca suladım.
Defne. Defne. Hani şuna de de çekilsin kameranın önünde.
Ben ince gideceğim zaten evime gideceğim git bacım. Git bacım git. Evime gideceğim zaten evime. Böyle evime gideceğim.
Dur.
Bu böyle sert gibi duruyor da sonra yumuşar poşetin içinde.
Hayır bakıyorum.
Hayır.
Biri ekmeğe basar, biri
Ne öğrenelim anam?
Çıldıracağım. Biri kameranın önünde jelibon sallar. Çek kız.
Ekmeğinizin huyunu bilmediğim o çocuk. Ben yine bir saçıyordum da ben şey diyordum. Bunun huyu var
Kenarları biraz şey oluyor. Kıtır da bir hani biraz fazla sulama istiyor.
O hiç bir şey olmaz.
Onu şey şeyin içinde pişiriyorlar ya tandırın içinde.
Ee,
Kabardığından kolay kolay şey yapmıyor. Dur Defneciğim.
benimki yumuşacık oluyor. Bu mayalı mı sanki? Mayalı gibi.
Bilmiyorum ki. Değil galiba ya. Maya. Ne yapıyorsun çocuğum? Ne yapıyorsun sen ya? Senin suyun iyice ısındı senin.
Tiflis can kurtarıyor. Hı? Şöyle.
Yumuşasın da öyle kapatsaydın ağzını.
O şeyi de şöyle koy, poşete koy. Bağla hadi. Hadi şunu da Sema'ya bir gel hadi. Girin gelin mi?
Ay.
O şimdi şöyle koy, bu yumuşar bunu ince. Şöyle beşerden 15 e, 15 oldu.
Anne anne bak bağladım.
Bunu da Sema'ya bir gel hadi. Kapıya koy da ben giderken götüreyim hadi Sema'ya. Haydi.
Ama ben bir daha yapmak istiyorum.
Şu da gül ne? Şu da kırıntıları bunu da veremeyeceğim. Şöyle beş tane poşet ekmeğim oldu. Bunları güzelce şuraya koy şöyle yumuşasın. Bunlar az yer kablar. Ondan kirli koy şuraya.
Bak hepsini bağladım. Bunları bağladım.
Diyeceğim bak bir saat önce çıkar.
Benim ba benim bağladıklarım hangisi?
Benim bağladığım bu. Şöyle bunlar. Ha, hadi masaya koy. Böyle teker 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 de koy teker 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 koy. Hadi.
Bir,
Şunu da böyle mi yap yarın? Önce sorsaydım ben yapardım şeylerimi. Koy bunu da dursun istersen dibinize.
iki,
Yerin varsa koy dursun. Ben gelince yaparım size yersiniz.
üç,
Kız bir şey yok kız. Yağı dökeceğim. Onda patates kızardı. Ondan gibi bir yumurta kır, karıştır.
altı.
Al sana öğleme. Koy aşını şunda. Hah.
Yumurtadan mı kırıyorsun içine?
Tabii. İçecek ya çok değil ya. Ekmeği kızardı. Ona iyice kızar. Ondan sonra iki yumurta kır. Vallahi çok... Evet arkadaşlar.
Tamam Azar yala şunu yala şunu. Ha tamam yeter. Ama her zaman batırma her zaman batırma. Tamam hadi.
Anne her zaman
Tamam hadi.
Anne dedi.
Korkuyorum ya.
Evet arkadaşlar. Şöyle bizim bir küçük açımız var.
Ya abi dur evladım. Elin yanacak. Güney elin yanacak ama.
Şöyle. Bastırma bastırma bastırma.
Çuf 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 çuf.
Bastırma evet.
Bunu sokuyorum fırına.
Dur bakayım be sen bir dur. Evet tamam hadi. Hadi. İşte arkadaşlar küçük.
Ben de yapacağım.
Tamam dur. Bu bir yapsın ondan gelir.
Hadi sofraya hadi.
Hadi.
Sofraya.
Hadi.
Anne. Ben de yapacağım.
Defne sofraya. Baban çağırıyor.
Ama
Baban çağırıyor.
Tamam öbürlerini de öbürlerini de. Hadi o yapmadıklarını yumurta yap.
anamı ben kahvaltı yapmayı sevmiyorum.
Kahvaltı değil. Ay, akşam yemeği yiyeceğiz canım.
Evet arkadaşlar
Akşam yemek
Yürü.
görüyorsunuz.
sevmiyorum.
Gel buraya.
Ya ama
Anlatmaya gerek yok. <laughs> Tamam.
Ama
Hadi. Tamam o öbürünü yap öbürünü yap. Yapmadın yumurta yapmadığını yap ha. Tamam tamam. Tamam evet. Evet arkadaşlar. Hayır batırma batırma bunu yap bunu yap. Bunu yap. Ha öbürünü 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 yap. Fırçada var yumurta var fırçada.
Ben misin?
Hadi. Ha tamam hadi.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam şunu da sana yaptıracağım dur.
Bak.
Küçük açı.
Yaşlı teyze.
Evet.
Yaşlı teyze.
Arkadaşlar kız kısmı olduğundan hemen merak ediyorlar böyle. Tamam hadi. Hı. Nazar değmesin diye de pazardan nazar aldı, nazarlık aldık. Birinde düşürmüştüm arkadaşlar.
Bir tane defne yaptım. Neredesin? Batır. Batır. Aa.
Hadi olsun bir şey olmaz sonra yıkar hadi.
Ver, ver, ver yapayım. Ver yapayım ver.
Abo senin keçelerin var.
Ney?
Şunu şunu.
Tut.
Şunu şunu yap şunu bak şunu şunu şunu. Şunu yap şunu yeter yeter onu. Of. En çok fırçayı
Ver ben de yapayım. Ver ben de yapayım.
şunu yap bak bunda bunda yok bak bunda yok. Bunda tamam. Tamam. Tamam bitti. Evet.
Ben yaptım.
Her başarılı. Evet.
Sıra bende. Bak bitti.
Evet. Tamam şunu da sana yaptıracağım.
Anneanne.
Dur. Koy sürdün öbürünü.
Ben onu yapacağım.
Hayır dur.
Ben yapacağım onu.
Tamam tamam tamam.
Ama ben yapacağım. Ben, ben, ben.
Tamam bitti. Bitti. Evet arkadaşlar. Şöyle harikalığı görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlarım şöyle Damla'nın eee, <laughs> şöyle pişirdiği, yağladığı hamurlar. İkinci tepsimiz.
Şöyle. Oho yapamadım. Hı hı. Söyle aşkım.
Arkadaşlarımızın like atmayı
Abone olmayı.
like atmayı, beğeni olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi benden iyi diyorlar. Vallahi. Aşklarım benim.
Şişirmem var bir şey yok.
Arkadaşlar.